Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Game Everyday kanalından ben Arda. Videoma hoş geldiniz. En son yüzeye çıkmıştık. Madenden çıkabilmiştim sonunda ben. Yani video dışında çıkmıştım. Geçen videoda var zaten çıktığım video. Ve video dışında ev yaptım ama bunu Game Mode Creative'de yaptım. Onu ben size açık açık söylüyorum. Tabii şunu kendim yaptım. İsim ve bir de kedim var. İsmi de kedi. İsim etiketiyle koydum. İsmi de kedi. Adı üstünde kedi. Bu şekilde havuz yüzüyorum. Bu şekilde. Eve gezeceğim. Burası benim yatağım. İki fırın. Bir şeyler var mı fırında? En son bir şeyler yapıyordum. Evet, tamam. İki tane çalışma masası var. Bu kedimin yatağı. Burada tuvalet. İşiyoruz, sıçıyoruz. İki tane merdiven altına. Buraya sandık, kiler, depo yani özel anlarda, afetlerde falan filan, tehlikede, zombi saldırısında falan burası var. Onun dışında bir kat daha yer altına inmeyi düşünüyorum. Teras yapmayı düşünüyorum. Bir şeyler daha yapacağım. Ev içi dekorasyonu falan, daha altı da halı yapacağım. Daha bu eve bayağı bir şeyler yapacağım ben. Geçen de ben video dışında bir madene gittim. Hemen şurada bir maden var. Öylesine bir gideyim dedim. Büyülü bir kitap buldum. Sandık varmış. Büyülü kitap. Zincir. 4 tane meşe çit. 4 tane ip. Ve nerede o? Ray vardı. Rayları aldım. Bunu şimdi kullanmayacağım. Bir kalsın orada. Bak, bu da tavşanımın morinası. Tavşanımın çiğ yemeğini, balığını aldım. Oltamı aldım. Hadi bakalım gidiyoruz. Balık tutmaya. Kapıları kapat. Acıkmışsındır sen. Gel bakayım buraya. Bir tane de kovaya balık alırım belki. Bir tane de kova alayım yanıma. Şunu alayım. Şöyle 3 tane kova. Acıkmamışım. Tamam, sıkıntı yok. Gel gidiyoruz kedi. Gel. Ha gel bakayım, sen ne veriyorsun? Hayatta olmaz. Biz seninle anlaşamayız dayı. Kedicik gel. Gel kedim. Gel gidiyoruz seninle. Kaybolma gel. Balık tutacağız. Senden mi çıktı lan o ses? Kedi gel. Gel kedi. Sahile ineceğiz şuradan. Orada ne var ha? Gel sen de şuradan balık tutacağız gel. Allah.
Gel kedi. Gel. Gel kedi. Gel. Hadi gel. Gel. Dur. Buraya gel. Kedi gel. Gel balık tutacağız seninle. Ha bak balıklar var orada. Hadi. Balıklar. Ha. Hadi abi. Aha. Gel hadi hadi bir tık daha geriye gel. Gel alayım seni. Aha. Ben sizi direkt kovayla alsam şöyle. Yok. Aa kedi de girdi suya. Gel kedi yukarıdan tutalım balığı biz gel. Bu bölümde madene gitmeyeceğim. Evi göstermekte amacım. Size evi gösterdim. Veya shorts videosu atmadım. Atsa mıydım bilmiyorum. Evi göstermekte amacım. Ayrıca shorts videolarım da gelecek zaten. Sadece böyle normal video dışında da olacak. Evet. Balık yok ki burada hiç. Attım bakalım. İnşallah gelir. Aa kedi. Suda eğleniyor. Hadi. Hadi gelsin. Gelmiyor. Balık hiç.
Kedi nereye gidiyorsun kedi? Kafasına göre gidiyor işte o da. Kendi aklınca. Kedi ben eve gidiyorum kedi. Kedi ben gidiyorum. Arkadaşlar yatalım. Yarın tutarız artık balığı. Heh, geldi zaten tamam. Ya abi nerede ne var Allah aşkına ya. <gasps> Bu içeri nasıl girmiş? Bu içeri nasıl girmiş? Bu içeri nereden girmiş? Arkadaşlar bu nereden girmiş? Kapı hiç bizim açık değildi ki, bu nereden girmiş? Kedi, kedi. Çok riskli. Ha, dışarı çekeyim. Gel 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 gel. Tamam, buralarda patlatayım. Tamam. Ama o nereden girdiğini öğrenmem lazım. Tamam. Hiç patlamadı. Çok güzel. Nereden girmiş o ya? Ben de diyorum yakında canavar var deyince ne canavarı diyor. Arkadaşlar o harbiden nereden gelmiş? Hadi evde örümcek olur. O nereden gelmiş ya Creeper? Hani buradan desem orası açık değil. Allah Allah, yatayım. Hadi kedi sen de yat. Aa benim canım. Nasıl yattı? Dur. Ne oldu lan? Kedi sabah kahvaltın. Neredesin kedicik? Aşağı mı yattın? Ya bizim kedi çok enteresan. Biz yokken kendi kendine ışınlanabiliyor, dışarılara çıkıyor. Ne oldu? Sabah sporu mu yaptın? Gel hadi. Balık tutacağız seninle bugün. Kahvaltını da yaptım. Mutlusun. Ben de iyiyim. Dur kedi. Dur kedi. Dur kedi, ben şunu bir halledeyim. Bizi korur hem. Kurt da bulsak çok güzel olur. Hem bizi korur dediğim gibi. Geri zekalı. Kedimin yanında sen kime vuruyorsun? Abi bunların sesi nereden geliyor bu zombilerin?
Allah Allah. Aa, maden mi burası? Ben de diyorum nereden geliyor? Yo, maden değil. Aşağısıymış. Burayı temizleyeyim ya. Lan geber artık. Ha iyi bari kedim yaşıyor. Kedim neredesin? Bir şey oldu mu sana ya? Abi hani kedin neredesin ya? Bulamıyorum seni. Ha gel, bir şey oldu mu? Yaralandın mı? İyisin değil mi? Tamam. Şöyle attım. Hadi. Kedi sen mi girdin suya? Aha aha geldi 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 geldi. Geldi. Hadi bakayım. İşte bu. Bir tane de şöyle atalım. Ama kedi nerede şimdi? Kedi neredesin? Hemen kayboluyorsun ya. Ha şimdi yüzüyor. Yüzsün. Bekliyoruz. Bir tane daha, bir tane daha. Aha geldi. İşte bu. Aha ne geldi? Kirpi balığı. Bu yenmez. Kovaya alacaktım da onu. Atayım dedim. Attım. Yakın atma. Şöyle uzağa salla. Attım. <coughs> Bir tane daha yakalayayım gideceğim. Aa, geldi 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 geldi. Tamam. Çiğ morina. Tamam. Balığımızın da yemeklerini. Şöyle kovayla alamıyoruz mu? Bu ne? Mürekkep kesesi. Bundan. Abi balık nasıl alıyorduk kovaya balık? Onu anlamadım. Onu yapamıyorum. Neyse kedi gel gidelim artık. Gel. Evet. Bugün madene değil. Bu videodaki asıl amacım hem evimi, yeni evimi, modern evimi hem de evcil hayvanımı, kediyi göstermekte. Kedimi göstermekte. Ve öylesine boş, o kadar boş da olmasın diye balık aldım dedim. Bir sonraki bölümde artık şu madene gireriz, gideceğiz. Ve çünkü bu madenin kralı burası. O şekilde bulacağız. Elmas bulacağız. Bayağı gelişeceğiz artık. Tamam. Şunu da koy, şunu da koy. Acıkmadık değil mi? Acıkmadık. Tamam. Bu şekilde bir sonraki bölümde belki taşınabiliriz. Başka yerlerde maden arayabiliriz. Uyuyamıyoruz. Kedimiz gelmedi. Neyse o gelir. O geliyor. Özel güçleri var onun. Neyse arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Bu şekilde zırhımızı da bayağı geliştirdik. Neyse ben bu videoyu bu şekilde burada bırakıyorum. Burada bitiriyorum. Böyle gösteriş amaçlı bir videoydu. Madene gitmek falan, elmas aramak falan gibi bir şey yoktu. Böyle ev gösterdim falan. Hem evi hem kedimi hem de yaptığım şeyleri gösterdim.
Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Videolarıma like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.